Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizleri bin sekiz yüz altmış iki yılına ve bir gazete yazısına götürmek istiyorum. bin sekiz yüz kırk bir yılında doğan ve on sekiz yaşında satrancı öğrenen Joseph Henry Blackburne üç sene sonra inanılmaz bir puzzle ortaya koyuyor ve bu da gazetede yayınlanmış oluyor. Şu an günümüzde Stockfish'te de incelediğimiz zaman bu matı bulmak o kadar da kolay değil. Hem bizler için kolay değil hem de Stockfish için kolay değil. Belli bir süre düşünüyor Stockfish ancak o zaman bulabiliyor. Konumda baktığınız zaman beyazlarda üç hamlede mat var. İsterseniz sizler de videoyu durdurup kendi satranç tahtanızda birazcık bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz ne oynarım diye. Eğer çözümü görmek isteyen arkadaşlar varsa da ben de videoya başlıyorum. Evet, bu konumda siyahların aslında taşlarının çok da fazla hareket etmediğini görüyoruz. Özellikle şahtan başlayabiliriz. Şah çevresindeki hiçbir kareye gidemiyor aslında. Neden gidemiyor onları gösterelim. E altı ve G altıya gidemiyor çünkü at tarafından bu kareler korunuyor. F altıya gidemiyor çünkü F altıdaki kendi piyonu var. O yüzden o piyonu da hareket ettiremediğiniz için zaten şah F altıya gidememiş oluyor. Şah E beşe gidemiyor. Evet, at var ama at belki hani kalkıp şahı E beşe koyabiliriz diye düşünüyoruz ama şah hem E beşe hem de G beşe gidemiyor çünkü piyon var. Peki bu piyonu almaya kalksak oradaki F dörtteki piyonu da aslında D ikideki fil tutmuş oluyor ve son kalan karelerde aslında E dört ve G dört kareleri ki E dördü de G dördü de piyonla tutabiliyoruz. Aklımıza gelen hamlelerden bir tanesi belki at çarpı F üç olabilir ki şaha E dört karesi açılmış oluyor. Ama şunu da söyleyelim, şahın G dört karesini yine bir şah kontrol etmiş oluyor. Bu bilgiler aklımızda kalsın. F piyonunu oynayamıyoruz, şahı oynayamıyoruz ve H piyonunu oynayamıyoruz. Atı oynayabiliriz ve diğer atı, A dörtteki at veya E beşteki atı oynayabiliriz bu konumda. Fakat o kadar kritik bir durum var ki şah şu an bir şekilde bir çaprazdan şah çekilirse mat olmuş oluyor. O yüzden buna çok dikkat etmemiz gerekiyor ki böyle bir konumda eğer atı oynarsak fille buranın mat olduğunu göreceğiz. At bu kareleri çok güzel koruyor. O yüzden E beşteki atı da oynayamıyoruz. Tek çare burada A dörtteki atı oynamak olarak gözüküyor ve onun için de e, beyazların üç hamlede matı kuracak konumu kurması lazım kafasında. Buradaki hamle Çok ilginç. Kale A bir. Aslında kalenin buradaki kareleri de koruma gibi bir görevi vardı. Fakat şu anda kaleyi oradan saptırdık ve buradaki atı istiyoruz. Sadece bu at hareket edebiliyordu ve atın gideceği yerlere bakarsak at B altıya gelirse C piyonu tarafından alınabiliyor. At C beşe gelirse, ki bu inceleyeceğimiz hamle, at C beşte hiçbir şey olmuyor gibi gözüküyor ki siyahlarda belki üç hamlede mat olmayacak gibi. Ee, zaten belki de Blackburne'ün gazetede bu e, sorunun yayınlanmasında bu hamlenin önemi olduğunu düşünüyorum. At C üçe gidebilir ama at C üçten sonra kale C üç gibi hamle var. Fil C üç de var, ona da dikkat etmek lazım. At B ikiye gittiğinde de kale B ikinin olduğunu görüyoruz. Şimdi tek tek bakalım isterseniz. At B altıya giderse şimdi burada siz C çarpı B altı alabiliyorsunuz ve devamında gördüğünüz gibi oynayacak herhangi bir taş kalmadı. Mecburen atla oynayacağız. Atı eğer biz D üçe kaçarsak fil çarpı D üç mat olmuş oluyor. Eğer atı biz D yediye kaçarsak fil çarpı D yedi yine mat olmuş oluyor. Tabii ki aklımıza gelen en ilginç fikir belki burada at F üç olabilir ki at F üçten sonra artık şah E dörtten kaçabilir durumda. Ama fil D üçün ardından buraya artık şah gelemeyeceği için, şah G dörde de kaçamayacağı için F üç piyonu alınsa da artık şah bir şekilde mat edilmiş oldu. Kale A birden sonra başka bir varyanta bakalım. Bunu artık sildik. Mesela at B ikiye gitseydi nasıl bir hamle ortaya çıkardı? Yine burada kale B iki olduğu için atın herhangi bir yere dönmesi lazım. F üçe de dönse, başka yerlere de dönse aslında yine aynı şekilde mat olduğunu görüyoruz. Geldik kale A birden sonra at C üç. Bu da kritik hamlelerden bir tanesi. Eğer siz burada fil C üç alırsanız tabii ki şah F dört olduğu için mattan kaçabilecek burada siyahlar. Ama yine kale C üç aldığınız zaman bu sefer yine atı oynamak zorundasınız siyahlarla. At D üçte, at D yedide, at B yedide, at B üçte mat olmuş oluyor. Yine aynı şekilde onu da göstermiş olalım. Ve belki de hamlenin güzelliği ve oyunun güzelliği buraya yansıyor. At eğer C beşi alsaydı nasıl olurdu? Artık at C beşten sonra buradaki at da oynayabilecek durumda kalıyor. Çünkü siz at D yedi tutuyorsunuz ama C beşteki atla da D yediyi tutuyorsunuz artık. D üçü de aynı şekilde atla tuttuğunuz için filin D yediye veya D üçe gelme hamlelerini tutan iki taş var. Ama buradaki hamlenin güzelliğine bakın. İsterseniz lütfen sizler de burada durdurun ve bu güzelliği bulmaya çalışın. Buradaki hamle Kale A beş ve kale A beşten sonra siz burada artık bu iki attan bir tanesini oynamak durumundasınız. Mesela at D yedi oynayalım. Ama at D yediye gittikten sonra tabii ki E beşteki at D yediyi savunuyor. Fakat mükemmel bir açmaz var burada. Fil D yediden sonra at D yediyi açmaz sebebiyle alamadığı için burada mat olmuş oluyor. Yani aslında kale A beş muhteşem bir burada açmaz hazırlamış oluyor sizlere ve Blackburne'ün de üç hamlede matı böyle gerçekleşmiş oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tabii ki bir duyuru yapmadan bu videoyu kapatamam. Blackburne hakkında belki de iki buçuk senedir videolar çekiyorum. Gerçekten bu adamı çok sevdik ve onunla ilgili de bir anım olsun istedim. O yüzden sizlere de benim de giyebileceğim aslında bir tişört üretmek istedik ki aşağıda da hem açıklama kısmında hem de yorumlara sabitlemiş olarak bu tişörtün linkini koymuş olacağım. Sizler de isterseniz alabilirsiniz diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.